Var. Karadeniz'de hamsi patlaması var. Karadeniz'de aa, ablam yirmi lira hamsi aldı. Ev dört kişiye. Emre yirmi liralık. Yemek yapsan yüz lira, balık alsan yirmi lira. Karadeniz'de hamsi patladı. Karadeniz'de hamsi patlaması var. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Var mı sana baba?
Ya baba şunlardan bize bir tane lazım ya.
Vereyim baba. Anladın mı? Mısır hamsi bile. Hamsi on beş kağıt. on beş kağıt. Ama onun, onun mezgitten beş kilo. Kutuya koyuyorsun, Yalova'ya gidiyor. Bir haftadan belli çinekop hamsi patlaması var. Vatandaşı sağ meydana bekliyoruz. Çinekop balığı yirmi beş, hamsi balığı on beş, patlama var. Az da havalar soğusun, balıklar düşecek. Çinekop on beş, hamsi beş. Ama yine de çok güzel, çok taze, hem de kalite. Çinekop balığı şu. Patlama var. Çinekop'ta patlama var. Hamside patlama var. Aa, vatandaş yiyor. Dün çok geldi. Dün yirmiye sattık ama nasıl sattık biliyor musun? üç kilo beş kilo. Dolabını şişir. Dolabını patlat. Bizim kayıklar yuvadan buluyor. Bu hamsi yuva hamsisi. Kuyu hamsisi. Bu hamsi tombul hamsi, yağlı hamsi. Hamsiyi vatandaş yesin. on beş lira. Köylü, işçi, emekli, dul, fakir, yetim, fukara hepsi yiyecek. Parası olmayan ama gelsin, sıkıntı yok. Yine bir kilo balık veririm. Bu ay çıksın, hamsinin babalara gelecek. Babası daha hamsi kuyuda şu anda. Deniz sıcak. Az deniz soğuk olsun, hamsi kuyuda çıkar. Toplu halde gezer. Hamsi toplu halde gezdiği zaman en az elli ton, altmış ton bir arada. Ama bu sene hamsi, çinekop, mezgit, barbun, yani balıkların çeşitleri hep bol. Hem ucuz. Karadeniz'de her şey ucuz. Hele Samsun deyince aklına gelen ne? Balık.
Hamsi bir, birkaç günden beri bol miktarda geliyor. Hamsi gayet yağlandı. Güzel oldu hamsi. Boyu da güzel. Fiyatı da uygun. yirmi beş lirayla başladık. Şu an hamsinin fiyatı on beş liraya kadar düştü iyi hamsiler. Vatandaş memnun. Hamsi satışı da güzel. Diğer balıkların fiyatları da uygun. Çinekop'un bugün fiyatı yirmi beş lira. Barbunyanın fiyatı on lira. Mezgit on lira. İstavrit on lira. Levreğimiz var, çupramız var, kilosu elli lira. Palamut balığımız on beş lira. Gayet fiyatlar uygun. Havalar soğudukça hamsi daha da yağlanır, daha da lezzetlenir. E, boyu da büyür, fiyatı düşer. Daha da iyi olur, millet de memnun olur yani.
Çeşit var. İstediğimiz zaman alabiliyoruz. Fiyatlar da bence makul. on beş liraya hamsi alıyoruz şu an.
Evet, siz ne aldınız şu an?
Ben şimdi eşim palamut istemişti, ondan aldım.
Bir de hamsi aldım. Hamsiyi de saklayacağız artık.
Stok yapacaksınız.
Stok yapacağız yani. Temizleyip derin dondurucuya koyacağız. Hamsi bedava. Geçen geçen hafta kırk liraydı. Şimdi on beş liraya kadar düştü. Düşün yani, stok bile yapıyoruz.
Çinekop aldık, hamsi aldık, mezgit aldık. Yani biliyorsunuz Yalova'da falan çok pahalı. Normalde hamsinin kilosu kırk lira orada. Çinekop'a zaten hiç yaklaşamazsın. O yüzden Samsun'dan götürüyoruz Yalova'ya. Çok güzel. Tabii tabii çok güzel. Özellikle de buradan alıyoruz her zaman. Aha, geçen gün de yedim, çok güzel. Yok, devamlı buradan alıyoruz zaten.
Veririm ben. Aa, hamsi, hamsi patlaması var. Görüyor musun hamsiyi? Bu tom, aa, tombul hamsi.